Hünkârım.
Aybige Hatun, iyi misin?
Sayenizde hünkârım. Müsaadenizle sizinle konuşmak istediğim mühim bir mevzu var.
İsabet olmuş. Ben de seninle konuşmak istiyordum. Validemin aldığı karardan haberdarım. İkiniz namına da gayet memnun oldum. Şehzademle birlikte iyi bir aile kuracağınızdan da şüphem yok. Ancak sizlerin de bu izdivaca rıza göstermesi mühim. Aniden gelişen bu durumu yadırgamanız gayet tabii. Lakin zamanla en hayırlısı olduğunu anlayacaksınız. Sen ne konuşmak istemiştin Aybüke?
Sizden bir ricam olacaktı hünkârım. Validemizin bu karar nedeniyle Kırım'a gidemedim. Müsaadeniz olursa kısa süreliğine ailemi ziyaret etmek isterim.
Hünkârım.
Malkoçoğlu, Aybige Hatun Kırım'a gitmek istiyor. Ben müsaade verdim. Bir süre kalıp dönecek. Hazırlıklarını yap. Ona sen eşlik edecek, emniyetinden de sen mesul olacaksın.
Endişeniz olmasın hünkârım.
Lakin malumun üzere kendisi artık hanedanımızın müstakbel gelinidir. Dolayısıyla Mustafa'nın haremi ve helali sayılır. Sağlıcakla gidin, sağlıcakla dönün. Sana itimadım tam.
Unuttun beni beyim. Yüzünü gören cennetlik.
Geldim ya işte.
Matrakçı Nasuh Efendi bir hatundan bahsediyordu. Onunla mıydın yoksa?
Yok öyle bir hatun. Olması da mümkün değil.
Bu yüzden mi bu kadar suratın asık?
Bırak bu lafları. Gel benimle.
Hünkârımızla görüşeceğim. Has oda başımız nerede? Haber iletsin.
Çıktılar efendim. Bu gece gelmeyeceklermiş.
Elini yıka. Dur diyorum sana.
Neyin var pasam? Kafan başka bir yerde sanki. Bir derdin, sıkıntın varsa...
Hadi git. Yalnız bırak beni.